Türkiye özelinde ve Orta Doğu özelinde Google ve aplikasyonları çöktü efendim. Bir erişim sağlayamıyoruz. Google'a, sadece Google değil, Gmail'e, hatta Spotify'a kadar, Google Drive'a kadar erişimler şu an gerçekleşmiyor. Bilgiye erişim bugün pek mümkün değil. Hatta YouTube'a dahi girmek bugün mümkün değil. Dolayısıyla hani Amerika'da başlayan bir teknoloji rüzgarı vardı ya, biz konuşmuştuk. Hatta muhteşem yedili demiştik, değil mi?
Nvidia ile birlikte. Evet.
Evet, Nvidia ile birlikte yapay zeka rallisi, hani hissenin zaten piyasa değeri tek başına İngiltere'den de daha yüksek. Bütün Avrupa'yı toplasak Nvidia'nın piyasa değeri hepsinden daha yüksek. 4 trilyon doların üzerinde, yani hani birçok ülkenin gayri safi yurt içi hasılasından fazla.
Evet.
Hani bu kadar teknoloji yatırımları konuşurken ne demek gerekiyor son tabloya?
Yani bence bunların yaşanmaması lazım tabii ki ama baktığımızda sonuçta teknoloji, yani teknoloji çağındayız evet ama aksaklıklar tabii ki olabilir. Ama bunların ne oranda ne hızda çözüldüğü önemli bizim için bence. O yüzden ben çok olumsuz değerlendirmiyorum. <laughs>
Evet, bir de Google kuruluşunun 27. yıl dönümünde çöktü. Ama hani süresi bağlı olacak. Sorun çözülecek mi, çözülmeyecek mi? Biraz orayı takip edeceğiz diyorsunuz.
Hı hı.
Ama önemli çünkü mailler ve bütün işlerimiz de Gmail üzerinden gidiyor. Belki onu daha biraz altını çizmek gerekir.
Kesinlikle.
Şimdi 11 hissemize baktık. Ben biraz hani önümüzdeki hafta ilişkin beklentiniz diyeceğim. Aslında yayının başında biraz konuşmaya çalıştık orayı ama 300 olan beklentinin 200'e çekilmesi gibi. Önümüzdeki hafta biz neler bekleyeceğiz? Yani bu fiyatlamalar noktasında örneğin hani yabancıya ilişkin rakamları bugün de alacağız mı? Sanırım önümüzdeki haftanın rakamları daha kritik ve daha önemli olabilir. Orada ciddi bir iştah vardı zaten. Hem merkez nasıl bir yol haritası çizer hem de yabancının yaptığı bu sıcak para girişlerine ilişkin ne diyeceğiz oraya?
Merkez Bankası'nın toplantı sonrasında da raporlarını incelememiz gerekiyor. Burada hangi sinyalleri alacağız? Bunlar da değerli olacak bizim için. Baktığımızda TÜFE'nin tabii ki enflasyon verisinin yüksek gelmesi, beklenti üzerinde gelmesi diyelim bizim için olumsuz oldu. O yüzden faiz indirim beklentileri tabii ki düşmüş oldu. Ama burada sürpriz bir şekilde 300'e çıkarsa tekrar bizim endeks tarafında hareketlenme olabilir. Ama enflasyon verilerini baz alıp tabii ki 300'ün altında bir değerlendirme görürsek 150 baz puan, 200 baz puanlar şu anda biraz daha gündemde. Bunları gördüğümüzde biraz daha piyasada konsolide bir hal görebiliriz. O yüzden bizim için faiz indirim döngüsü önemli olacaktır. Yani buradaki istikrarını sürdürecek mi yoksa enflasyondaki yükseliş ve düşüşlere oranla faiz indirim döngüsü realize mi edecek? Burada tabii ki yıllık enflasyon beklentilerimizi, faiz beklentilerimizi Sürekli revize ediyorduk. Burada revize etmeye devam mı edeceğiz? Yoksa istikrarlı bir şekilde belirlediğimiz yolda ilerleyecek miyiz? Burada tabii ki faiz kararı sonrasındaki raporu incelememiz gerekiyor. Buraya kadarki dönemde de tabii ki temkinli kalmak da önemli bizim için. Endekste de 10.600-11.150 seviyeleri bizim için değerli olacaktır. En azından faiz indirim döngüsüne kadar.
İki kez test ettiğimiz bir 10.600 seviyesi var. Dün de test ettik. %2'ye yakın düşüşler ama oradan toparladık. Sonra 10.737'den kapattık ama o bölge yine önemli olur diyorsunuz.
Kesinlikle.